Temmuz 2012'de Amerikalı bilim insanları benzersiz bir genetik deney gerçekleştirerek bir fareyi deniz anasına dönüştürdü. Bir fare kalbinden alınan hücreler laboratuvar ortamında elektriksel uyarıya maruz bırakıldı. Sonuç olarak bu hücrelerden elde edilen doku, deniz anası gibi hareket etmeye, belirli hareketler yapmaya ve yüzmeye başladı. Bilim insanları bu canlının görünümüne rağmen genetik olarak bir fare olduğunu belirtiyorlar. Bu eşsiz deneyim, insanlık için daha fazla olasılığın kapılarını araladı. İnsan bir kez bu deneyimi tattığında durmak zor olabilir. Genetikçiler deneme yanılma yoluyla giderek daha fazla deney yapmaya devam ediyorlar. Son gelişmeler, yakında insanların sadece kendi türlerini klonlamakla kalmayıp tamamen yeni türler oluşturabileceği benzersiz teknolojilerin ortaya çıkabileceğini gösteriyor. Peki kendi türümüzü oluşturmayı öğrendikten sonra insanlığa ne olacak? İnsanların tanrı rolünü üstlenme girişimleri nelere yol açabilir?